Ben bilgisayar almalıyım.
Yanıyor ama
Dolar tabii ki efendim diyor.
baba motor yanıyor, bir de çok yüksek değil, ne yapacağız? Tabii ki de inişe geçeceğiz.
Ha.
Ama motor yanıyor baba, nasıl ineyim? Ne?
Hı.
10 bin mi? 100 bin kadar mı?
Ekstraya nasıl çarptı ama ha demiş. Abi
Ekstra bana çarptı kanka.
Abi edit yapmıştım silinmiş. Yarın bir daha yaparım diyorlar. Yap da izle. Ekstra yayında Çınar'a çarptı çok komikti diyor oyun delisi. Ay abi en sevdiğin oyun ne? PUBG kanka. Abi istek attım. Neden kabul etmedin? İsteğe bakacağız kanka dur. Oyun delisi bir de çocuk özür dile diye orada duygulandım diyor. Oyun delisi. Adamsın oyun delisi. Seviliyorsun. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bay Yücel Games ailesindeyiz. Roblox'tayız. Yapıştırın abonelikleri, like'ları. Trollsal 250 girdim abi. Real 2.0 oran verdi. Bir de yanlışlıkla basketbol kuponu oynadım. 2.65. Bir de %23 gibi bonus verdi. 6 oranla 1500 küsür verdi. Güzel para aynen. Abi ben bir şeyler yiyip geliyorum. Şarjım da dolar. En 5 dakikaya gelirim abi diyor. Tamam kanka. Abi Çınar yarın ekstrayı kışkırtsın diyor oyun delisi. Tamam kanka kıskırtacağız ekstrayı.
Baba inişe geçiyoruz.
Selamünaleyküm abi demiş Yusuf. Aleykümselam Yusuf hoş geldin. Abi ne yapalım yarın ekstraya GTA'da. Ekstrayı vuralım kaçalım.
Yok baba, benim silahım milahım yok.
Niye yok ya?
Param yok. Küçük bir mola.
Vallahi temiz para abi, bakkal veresiyelerimi kapatırım diyor. Oo süper. Real maçı varken diyor. Kesin burada hoş geldin. Kerem Baba hoş geldin.
Oh be.
Real maçı varken Çiğdem demeyeyim. Selam arkadaşlar. Çiğdem hoş geldin. Oyun doyuru vermiyor. Ben vereyim bari diyor Melon NPC. Bence silahıyla vurun ya da arabaya çarpın diyor oyun delisi. Abi benim uçağım daha büyük abi diyor.
Kanka gördüm senin uçağı. Beni patlatıyordun az kalsın. Üstünden geçtin.
Abi Brawl Stars oynuyor mu? Kaç kupasın demiş Ayka.
580.
Az bir söz verin kışkırtın tamam. O benim uçağım değil diyor. Bendeki kargo uçağı demiş.
Kanka bu bedavaydı girdiğimde. Sizde de bedava bu.
Dilalu taksi, Dilalu taksi, Dilalu taksi diyor Melon NPC.
Ha baba, bu da uçakta geçen bir alarm.
Ekstra yatmadan bir uğrayayım demiş. Ekstra hoş geldin he kanka.
Ekstra sana yarın kışkırtma yapmak istiyorlar.
He kanka, neden adam taşımıyor?
Adam taşıyamıyorum ki kanka, kimse gelmiyor yanıma.
Dilalu taksi, Dilalu uçak uyarısı.
Uçak uyarısı baba bu.
Çiğdem Demir abi iyi demiş. Çiğdem söyle kanka.
Bunun bir uçak uyarısı. Tüm uçak.
Kaçta kapatacaksın yayın abi? Meyveli kokteyl alacağım.
Lan!
Ekstra yap canın sağ olsun demiş. Abi sipariş veriyorlar, NPC taşıyor, para kazanıyor. Abi yarın gelirim, Allah'a emanet ol demiş. Loya Paradis görüşürüz. Arkadaşlar beğenileri yapıştırın bakalım hadi.
Arkadaşlar pilotluk yerine geldik.